İsrail polisi beni çağırıyor soruşturmaya. Ve sorulardan bazı sorular Türklerle ilgiliydi. Aslında çoğu şeyler. Yani dedi bak bu Türkler neden diğer Müslümanlardan farklıdır? Ben dedim nasıl bu şey? Dedi yani diğer ülkelerden gelen Müslümanlar İsrail'i ziyaret ettiklerinde, Kudüs'ü ziyaret ettiklerinde geliyorlar, uçaktan iniyorlar. Pasaportlarını mühürleyip böyle bir sırada otobüse binip otele giderler. Sırayla odalarına giderler, yemeklerine inerler. Bir sırada Mescid-i Aksa'ya gelip hiç kimseyle konuşmadan namazla girerler Mescid-i Aksa'nın içine, çıkarlar oradan bir sırayla otele hiç kimseyle konuşmadan. Fakat Türkler gelince ev sahibi gibi davranırlar. Gelirler, buna bakıyorlar, şuna bakıyorlar, o hanımla konuşurlar, o adamla konuşurlar. Okullara giderler. Filistinlilerin hastanelerine giderler. Adamlar yani çabukça kaynaşır. Mescid-i Aksa'ya girerken polislere böyle ters bir şekilde bakarlar. Ya onlar ne istiyor? Tabii ben dedim yani beyefendi siz ne zaman, ben ona dedim. Ne zaman siz geldiniz Filistin'e? Dedi ben 30 yıl önce geldim. Ben dedim işte bu soru garip geliyor bana. Çünkü siz 30 seneden geldiniz, artık ev sahibi oldunuz. Fakat Türkler 450 sene buradaydılar. Acaba ev sahibi kim? Siz misiniz, onlar mı? Dedi fakat adamlar yani ciddi bir şekilde sanki bu ev onların. Ben dedim tabii onların. Yani burada Kudüs'e, Kadim Kudüs'e, Hayfa'ya, Yafa'ya, Akka'ya, nereye bakarsan burada Türklerin izleri var, medreseleri var, hastaneleri vardır, evleri vardır. Kadim Kudüs'teki evlerin %70'i Osmanlı dönemindendir. Yani onlar haklıdır. Dedi ciddi bir şekilde Türkler buraya dönmek istiyorlar mı? Ben dedim vallahi seni gördüğüm gibi bundan eminim. Neden dedi. Ben dedim anne çocuğunu geri istiyor. Dedi bana ciddi bir şekilde soruyorum. Hakikaten mi Türkler buraya dönmek istiyorlar mı? Ben dedim evet tabii. Türkler buraya dönmek istiyorlar. Çünkü Türklerde o kadar ayrılıklar var ki Onların en büyük birleştiren mesele Mescid-i Aksa ve Kudüs'tür. Yani bundan emin olun, ona dedim ve bir gün inşallah dönecekler. Ve bekliyoruz inşallah Sultan Abdülhamid Han'ın torunlarına Mehter'le birlikte inşallah Kudüs'ün zaferini beraber kutlayacağız.